Sol tarafımızda, yani iki sıranın haricinde geliş yukarı çıkış istikametinde baktık bir tane kamyon geliyor. Dörtlerini çakmış. Fazla bir süratli değil zannedersem ama normal hızda 30-40 arası. Şuradan çıkış var. Şu bölgeden çıkan araçlar oluyor, taksiler. O anda biraz hızlanmaya başladı kamyon. O frenleri patlayan kamyon. O şoför amca oradaki çocuklar vardı taksinin. Ona vurmamak için, çünkü frenler kopmuş bunun. Aracını, tırı yani kamyonu sola, bariyerlere yasladı. Bariyerler tutmayınca, bariyerlerde tutmayınca işte görünen yerden bir iki takla attı. Üzerindeki yükü de attı. Biz de işte o anda koştuk. Çıkarmaya çalışmaya çalışırken kendisi çıktı zaten adam. Büyük bir şişe var. Orada önüne onun taksi çıkmamış olsa bu devam edecek aşağı doğru. Yani bu durdurma şansımız yok. Üzerinde zannedersem 20 ton falan da demir var. Yüklü şu anda araba. Durduramazsın. Araba çünkü hızlanmaya başladı.
Ya, yapacağım.